Süryanice aslında e, yani Süryanilerin e, ana dili, kendi dilleri.
Evet.
Bu dilin nasıl bir dil olduğunu da e, anlamaya çalışmamız gerekiyor. Siz Süryanice biliyorsunuz.
Tabii. Evet. Ben Ortaçağ Süryanicesi çalışıyorum. Ee, Ortaçağ Süryanicesine Kıtobonoyo deniliyor. Yani aslında e, literal olarak çevirdiğimizde kitap, yaz, kitap dili, yazı dili. E, fakat bugün Mardin ve çevresinde, bilhassa Midyat'ta, o yüzden Midyat ve çevresi demek daha doğru olur, E, Troyo denilen modern Süryanice konuşulur. Modern Süryanice'nin de tam tersi, yazı dilinde karşılığı yeni yeni bulunuyor. İsveç'te Süryanilerin çıkarttığı gazetelerde ya da Türkiye'de yayınlanan, Troyo yayınlanan e, gazete olsun, yayın olsun hala bir ortaklık kurulamadı bazı noktalarda. E, yeni yeni yazı diline aktarılıyor Troyo ama dediğim gibi benim bildiğim, uzmanlaştığım, üzerine çalıştığım Kıtobonoyo dediğimiz Ortaçağ Süryanicesi.
Peki Orta Çağ'da konuşulan e, Orta Çağ Süryanicesiyle e, günümüz Süryanilerinin kendi aralarında gündelik hayattaki e, kullandıkları dil birbirinden çok mu farklı?
Çok farklı diyemeyiz ama farklı. Çünkü daha çok e, Arapçayla etkileşim halinde Troyo, modern Süryanice. E, haliyle Türkçe ile yüksek etkileşimi var. E, sentaks bağlamında bazı değişimler var. E, klasik dönemde olduğu gibi vurgular beklenemez elbette. E, bu tarz farklılıkları var ama tabii klasik Yunanca ile modern Yunanca arasındaki farklılık kadar değil.
Hı hı. Tabii Süryanilerin e, gelenekleri ve kültürlerine dair de enteresan sorular geliyor. Ben zaman zaman araya onları da koyarak soracağım.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Mesela özellikle Süryani takılarından günümüze devam eden <laughs> tılsımlar falan diye. Mesela şöyle e, böyle delikli bir nazar boncuğu gibi bir şey.
Evet, onu...
Bundan çok geldiği için hani derler ki etiketiyle hemen sorayım, bu gerçek mi?
Evet. Tabii. Burada Süryanilerin şeyi olayım, sesi olayım. Ee, böyle bir gerçeklik yok. Süryani nazar boncuğu denilen şey doğru değil. Ee, bu sadece bölgede turizmin patlamasıyla yapılan bir şey. Ama zaten bir materyale siz e, o değeri verirseniz o değeri size hissettirir baktığınızda. Yani o Süryani nazar boncuğuysa diyorsanız ona, o sizin için odur. E, fakat Süryani geleneklerinde böyle bir şey yok. Ee, ve hatta bazı Süryani dostlarım buna sinirleniyorlar. Ee, bu turizm ve ekonomi hamlesine, çünkü gerçekten çok popülerleşti hmm. bölgede.
Şu anda bizi seyrediyorlar mı?
Büyük bir kısmı seyrediyordur.
Şey nasıl söyleniyor? Ee, hepiniz hoş geldiniz nasıl söyleniyor?
Bişeyno atitün dersiniz yahut bişeyno başlomu deriz.
Bir şeyine başlomo demiş olalım.
Evet.
Buradan da kendilerini selamlamış olalım. Peki şimdi Süryaniler dediğimizde dilin e, detaylarını sizden dinleyeceğim. Yani görsel olarak <coughs> e, çok estetik.
Evet.
E, Süryanice aslında kulağımıza da çalındığında evet aşina olduğumuz bir dil ama hani Türkçe ile benzer tarafları var mı? Ee, ortak kullandığımız belki kelimeler söz konusu mu? Ee, bunu da sormak istiyorum. Ee, ama bunu birazdan soracağım.
Tabii.
Şunu bir oturtalım öncelikle. Türkiye'de Süryaniler Mardin Midyat'ta biliyoruz, Urfa'da biliyoruz.
Evet.
Ondan sonra Diyarbakır'da.
Evet, Diyarbakır Sur ilçesinde e, bir, bir iki aile var. Hı hı. Hatta orada bir kiliseyi koruyorlar, kilisede kalıyorlar. E, Urfa'da hala tabii ki e, kültürel olarak tabii ki izleri var ama e, Süryani aile yok diye düşünüyorum. Varsa da çok az. Varsa da özür diliyorum, e, benim bilgisizliğim ama çok azdır varsa da.
Hı hı.
Çünkü ben hiç karşılaşmadım.
Siirt'te var mı? Hani şöyle benim aslında okuduğum hani nerelerde e, daha ziyade e, Süryani ailelerin bulunduğuna ilişkin ama bu eski bir kayıt olabilir. Ben gördüğüm İstanbul illaki.
Aa, tabii İstanbul'da çok var.
Ondan sonra Mardin, Midyat, e, az önce dediğimiz gibi e, Siirt'te, Adıyaman'da, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da, e, Hakkari'de.
Tabii. Adıyaman'da ayrı bir metropolitlik var. Tabii tabii tabii. Hakkari'dekiler biraz daha farklı bir şey, kilise kurumsallaşması içerisindeler. Doğu Süryani Kilisesi diyoruz biz onlara. Ee, o hani belki de aynı kümede sayılmamalı. Ee, ama sadece hani Süryani varlığı açısından baktığımızda evet. Adıyaman'da farklı bir metropolitlik var. Mardin'deki metropolitlikten farklı bir e, şey işliyor orada. Dolayısıyla orada da yoğunluk var. E, fakat bölgede Elazığ'da olsun, Urfa'da olsun, Siirt'te olsun, Hakkari'de olsun kilise ve manastırlar var. Bunların bir kısmı atıl durumda. Ee, Süryaniler bazen o kiliseler, hani tabii ki Kültür Bakanlığımızla ortak çalışarak o kiliseleri restore ediyorlar ve oraya gitmeye gönüllü bir aile varsa o kiliseyi hem korusun hem gözetsin hem de açsın, insanlar görsün diye o aileyi ya da aileleri oraya gönderiyorlar. Böyle bir e, şey var, sürdürülebilirlik var aslında bölgede.
Hı. Yurt dışında peki daha ziyade e, Süryanileri nerelerde görüyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğunu e, biliyorum.
Tabii, tabii.
Ondan sonra İsveç'te yoğunlar.
İsveç'te çok yoğunluktalar.
Hollanda'da galiba.
Hollanda'da e, şey var, e, metropolitlik var sanıyorum. Ya da farklı bir kurumsal yapılaşma var.
Hı hı.
E, Almanya'da olabilir.
Kıbrıs'ta duymuştum.
Çünkü ben duymadım Kıbrıs'taki şeyi.
Kıbrıs. Almanya'da, İngiltere'de var mı?
Almanya'da var. Saydığımız ülkeler kadar yoktur. Çünkü mesela Avrupa'daki Süryaniler dediğimizde hem bizim akademik boyutta kontak kurduklarımız olsun, hem saha çalışmasında e, mesela belirli Midyat'a köylere gidiyoruz. Onlar çocuklarını anlatıyorlar. Çoğunlukla İsveç ve Almanya öne çıkıyor.
Hı hı.
E, peki şey birbirleriyle sürekli bir iletişim halindeler mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani birbirlerini takip ediyorlar.
Tabii ki. Şimdi e, misafirhaneler vardır köylerde. E, bir kısmı kiliselerin e, avlusundadır, bir kısmı farklı bir yerdedir. Süryanilerin o bağlılıkları benim şahsen çok hoşuma gider. Çünkü nerede olursa olsunlar, diasporadakiler gelirler, ailelerinin evinde kalırlar, manastırda kalırlar yahut o misafirhanelerde kalırlar. Ve geldikleri zaman da çocuklarını bir ay dahi olsa manastırda Süryanice eğitimine gönderiyorlar illaki. Ve bahsettiğim Süryanice eğitimi modern Süryanice değil. Kutobono'yu harfleri tanıma. Ya bu kültüre bağlılık e, çok enteresan ve çok özenlisi bir şey aslında.
Ama şey zaten e, sayıca fazla olmadıkları için e, dil üzerinden birbirlerine tutunduklarını da söyleyebiliriz.
Tabii. Evet.
O yüzden hani dil ana vatandır diye bir ifade vardır ki e, hani Türkçe'ye de ne kadar çok sahip çıkmamız gerektiğini vurguladığımızda hep aklımıza düşer bu ifade.
Tabii, tabii, tabii.
E, çok doğrudur çünkü dil yaşadıkça aslında e, senin özün kalıyor.
Evet.
Şey de çok ilginç. Şimdi biraz da o konuya girelim istiyorum. Yani e, Süryani tarih yazımı, e, Süryani e, bu kadim metinlerine tarihçilerin neden önem verdiğini de anlamak adına aslında siyaseten e, çok güçlü olmamakla birlikte, çünkü kurdukları krallıklar yıkılıyor vesaire.
Tabii.
Uzun süreli bir devlet yok ama Süryanice hala yüzyıllardır yaşıyor.
Tabii.
Demek ki dile sahip çıkarsan varlığını da sürdürebiliyorsun.
Evet.